Sağ olun krallar. Ya kral bak yemin ediyorum sana dava açacağım he. Yeter artık ya, ver şu borcunu. Şişt, al lan şunları. Ne demek param yok kral ya? Allah Allah. Paran yoksa bu işi yapmasaydın o zaman. Bak ben seni artık kompanse edemem kral. Ya çocuk oyuncağı değil bu artık ya.
Abi kimle konuşuyorsun ya?
Ya benim yeğenim Hiranur yok mu? O işte. Oyuncak aldı parasını vermiyor. Kral bana ne ya sen 5 yaşındaysan? Git o zaman kumda oyna, bana ne? Bak sana yemin ediyorum kral, bak bir daha söylüyorum. Bir hafta içerisinde borcunu vermezsin, avukatlarımız konuşur he. Ne bir şey ya?
Ya abi.
Hı.
Ne bileyim abi, biz ne anlarız sanattan sepetten? Biz Batı Bank esnafıyız abi ya. Geldik de buraya.
Ulan oğlum boş boş konuşma benimle ya. Bu zamana kadar var ya, biz boşu boşuna ticaret yapmışız. Para asıl sanatta. Kâr marjı inanılmaz ya. Ozan, geçen gün hani bizim şu karşı caddede bir tane çağdaş sanat galerisi var ya.
Evet abi.
Orada bir tane muzu almışlar kral. Duvara yapıştırmışlar. 100.000 dolara satmışlar biliyor musun? <laughs> Benim ufkum açıldı kral, yemin ediyorum sana.
Abi bunlar ne peki? Ne yapacağız? Menemen mi yapacağız?
Senin vizyonuna ben kral ya. Hemen rende görünce ne menemen? Yemek mi geliyor aklına? Sanat bu kral, sanat.
Pardon, bu eserin adı nedir?
Kral, bu eserin adı Varoluşun Rendelenişi.
Kimin eseri?
Kral, bu ünlü İtalyan Don Piero'nun eseri. Kendisi İtalya'nın küçük bir köyünde, ağaç kavuğunda 6 ay yaşayarak bu eseri yapmış.
Öyle mi?
Öyle.
Çok ilginç. Neden orada yaşamış?
Kral bilemezsin sanatçı ya, onun kafasına giremezsin.
Çok ilginç. Ah, dokunabilir miyim?
Lütfen kral.
95 TL yazıyor burada.
Evet kral. Eleştirel bir bakış açısı. Yani sanat eserinin paha biçilemez olduğunu vurguluyor.
Mükemmel. Peki bu eserin ücreti nedir? Burada neyi imgeliyor? Önce onu sorayım.
Kral neyi imgelemiyor ki? Önüne gelen her şeyi imgeliyor bu, biliyor musun? Acayip bir eser. Aslında bu daha çok yani bizleri sistemin rendeleyerek yok edilmesini imgeleyip eleştiriyor. Öyle bir eser.
Muazzam. Gerçekten çok etkilendim. Peki.
Fiyatını söyleyeyim mi sana kral?
Evet, merak ediyorum.
Bak, kral sana şöyle söyleyeyim bak. İtalyan Del Piero'nun eseri bu, tamam mı? Del Piero, İtalya'ya git gel, tamam mı? Onu yazıyorum hemen. Bak, çocuk sonuçta kavukta yaşadı. Psikolojik sorunlar. Onların tedavisini yazıyorum.
Evet.
İlaç masrafları onlara yazıyorum kral. Ağaç kavuğuna da zarar vermiş. Tamam mı? Onun tazminatını da yazıyorum kral. Yaratım süreci ve buhranlar. Ve senden ben asla KDV almıyorum. KDV asla almıyorum.
Çok teşekkürler.
Ve KDV indim. Biraz da boş boş basmayı severim ben. 10.000 euro olur sana.
Bedava. Gerçekten çok iyi. Satın alıyorum.
Kral, benim bundan karım var ya, 15 liradan fazla değil. O zaman göster 15'i.
15 lira.
Ha bak şimdi.
Çok ilginç. Kartla ödeyebiliyor muyuz?
Kral tabii ki ödeyebilirsin kartla. Hemen getir, getir. Heh. Ver bakayım, ver. Şuradan. Evet, Ozan oğlum. Hemen oradan getir, poşeti getir. Varoluşun rendelenişini hemen poşetle. Hem.
Ya bir dakika, zarar görmesin sakın. Sakin, sakin.
Kral, sanat eseri ölümsüzdür. Hiçbir şey olmaz.
Ah.
Heh.
Muazzam. Gerçekten çok iyi bir alışveriş oldu. Tekrar uğrarım ben. İyi günler.
Bekleriz kral. İyi günler.
İnşallah.
Görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım. Hadi. <laughs>
Vay be abi, 95 liralık rendeyi 10 bin euroya nasıl sattın?
Sana söylüyorum oğlum. Para sanatta. Bir de bizim şu teknoloji müşterisi var ya, kıl. Bunlar öyle değil.
Ne bileyim usta, bizim yaptığımız da sanat değil yani.
<laughs> Ya neye göre kime göre kral? Sanat çok görece bir şey.
Sanat olması için biz icracı lazım abi. İcracıya da sanatçı denecek ki sanat olsun diye düşünüyorum.
Sus lan! Manyağa bak ya, sen kimsin lan? Gelmiş benimle burada sanat konuşuyor. Hadi çık şuradan dürüm al gel.
Hemen abi.
Terbiyesiz. Sen ne anlarsın lan sanattan? Buna bir şey öğretmem lazım. Fular mular mı alsam böyle taksada bir şey olur belki.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.